Ee, su vardı hani.
Hı. Hı.
Suyu kaldırmışlar oradaki.
Ne?
Öyle yapmışlar, ne, <laughs> ne bileyim. Bir tane lastik koymuşlar. Lastiğe denk getirirsen hasar almıyorsun.
Allah Allah. Bu, bu video iyi olması lazım.
Fark etmez ya. Yeni harita.
Bir yeni at yani.
Ben keşfediyorum aga, dışarıda. Dışarıda bir şey var. Adam çatıda geziyor lan.
Eskiden bir map vardı. Bayağı açık böyle rengi. Çatıdan çatıya atlıyorduk.
Rialto'nun adı. Bu da ona benziyor. Abi de Deagle'dan tek yedim, tam oldu ya. Vur aga hepsini.
Oğlum nasıl map lan bu?
Aga yukarıdan geliyorlar, tepeden gelecekler. Karşıdaki çatıdan geliyorlar. Sol altta bir yer var.
Hı hı.
O kadarını görebildim. Sonra üstüme rushladılar.
Buradan gidilir mi acaba?
Oradan da gidiliyor.
Geldi çatıda. Eyvah ha, manyak. Atladı.
Aa, vuramadı adam beni ha.
Atladı.
<laughs> Aşağı mı düştü?
Atladı <laughs> evet. Korktu benden.
<laughs>
Ben tam havadayken gördüm.
Aga ben burada nasıl bomba kullanayım ki ya?
Burada yok ya, burada kullanılmıyor. Ben de boşuna aldım. Flash anca.
Çözeceğiz çözeceğiz dur. Çok sessiz oğlum.
Diğeri low.
Yani orada bir yerdeydi galiba.
Yukarıda yukarıda. Oğlum bu ne sessizlik.
<laughs> Haritanın ses, haritanın sesi yok.
Ölüm sessizliği.
O kadar iç, içimi karartıyor ki.
Aynen.
Aa.
Ölüm sessizliği.
<laughs>
Herif de korktu benden nereden çıktı yani.
Korkarız oğlum. Mesela bana bir anda çıksa ben de korkarım ya. Hiç şey yok. Sıfır ses.
Rushlama gel.
Canım zaten az. Bir tane flash. O yukarıda büyük ihtimalle yine ya.
Olabilir.
Tamam. Yukarıda yukarıda.
Gelmek zorunda, bırak. Uğraşsın. Saklansana sen.
Ben pustum.
Senin canın azmış ya.
Aynen.
Ben de şöyle geri çıkayım da.
Aha bunun içine girdim. Geldi yukarıda. Atladı.
Piklemiyorum. Çıkma çıkma çıkma. Aga seni öldürüyordum. Kaç canın var Allah aşkına.
Evet aga dokuz canım. Oğlum buradan da gidiliyor bak.
<laughs> Aynen ben buradan gidiyorum bir saattir. <laughs> Hadi yer değişelim. Sen sola git, ben sağa gideyim bu sefer. Bakalım.
Tamam hadi bakalım deneyelim. Ya buradan pencere var. Ben inmem ki oradan.
Çatıda bir. İkisi de çatıda.
Atladı. İkisi de atladı.
Tamam aga, arkalarındayım.
Site'da var. Helal be.
<laughs> Oğlum hani haritaları bilmeyerek oynamaya alışmışız ya. <laughs> Az buz şey yapıyoruz.
Aynen. Adamlar tavşan gibi atladı. Bir görsen.
<laughs> Baya, baya damage yemişlerdir onlar. Ben altmış vurmuşum mesela birine.
Ben birine kırk üç vurmuşum, birine yirmi bir vurmuşum.
Yani o zaman normal.
Yememiş.
Hani yememişler. Çatı bir.
Hiç göstermiyorum.
Biri beni gördü. Hala çatıda.
Zaten duyuluyor ki atladıklarında.
Aynen ben de geriden tutacağım ya. O kadar da duyulmuyormuş aga.
Yukarıda çatıda çatıda.
<laughs> Ölme ölme.
O aşağıda kalmış.
Canım çok az. Canım çok az.
Benim de benim de kırk sekiz. Ha senin üç. Kaç?
dokuz benim.
dokuz. Atladı be.
Ben atladım. Ben atıyorum flash'ı. Helal.
Oğlum ödüm patladı. Nereden çıkıyormuş bu çatıya? Vay.
Ay, göreceğiz göreceğiz.
Çok iyi. Güzel yapmışlar ha map'i. Map'i güzel yapmışlar.
Map güzel biliyor musun? O diğer haritanın adı Rialto'ydu. Çift şeyli olan.
Evet.
Çatılarda geziyorduk ya.
He he aynen. O, ama bu daha karışık. O daha basitti.
Daha bilmediğimize ya.
Kim var galiba?
Ben arkalarındayım.
Flash attım. Bıçak at.
Ah! Ah!
Aa, kör oldu adam.
<laughs> Hemen altında benim. Yo senmişsin lan o. Adam nerede?
Bilmiyorum.
Panik oldum. Kenardan gitmiş olabilir belki.
Olabilir.
Köşede. Helal.
İçerideymiş.
Aga korkuyorum ya her şey silah sesine.
İçerideymiş. Oğlum baya güzel burası ha.
Of of. <laughs>
Ben T tarafını da çözdüm ha şimdi.
İyi ya, hazırlıklarını yap.
Aynen.
<laughs> Bıçak attım adama, arkadan attım. Yemedi şeyi.
Ben görüyorum haritada. Ha dedim bıçak atacak. Nerede?
Güzel flash dayı. Tepedeydi daha, çatıdaydı. Ona da vurmuş olmam lazım birkaç. <laughs> Aga neden hiç beklemiyorlar?
Aga ne bileyim. Biz de biraz fazla araştırdık.
Evet, bu el daha sakin oynayabiliriz ya.
Wow wow wow.
Wow, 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 wow. Ama burada şuraya atlanır mı acaba? Atlanmaz herhalde. Çatı bir.
Atladı. Atladı.
Sende var mı?
Bilmiyorum ki.
Tam zamanında gelmişim.
Düşünüyordum oradan geleceğini.
<laughs>
Aynen aynen. Eyvallah. Bir tarafını fazla oynayamayacağız ama yapacak bir şey yok.
Ya T'de şimdi round kalmayacak ya. Birkaç tane versek mi, ne yapsak? Azıcık oynayalım, harita sevdik.
Yok yok ya.
<laughs>
Alalım alalım.
Tamam hadi alalım ya.
Bir dakika oğlum, burası garip geldi bana. Biz demin nerede?
Çok ters değil mi? Şu sol nereye gidiyor acaba? Yürü bakayım. Tepeye çıkıyor mu burası da? Ha. Aa ke- kedi geçti lan.
Eee, oğlum bunlar baya, baya geriden başlıyormuş onlar.
Allah. Aga, kediye bakıyordum.
Hı hı. Burada. Ping çıktı. Bak.
Gördün orada.
Ping çıktı abi.
Ha, aynen iki yüz. Sıkıntı yok ya, bekle. Düşüyor.
Ping sıkıntı ya.
Aa evet.
Aşağıda hiç beklemedim ama ya o kadar yakında olmalarını.
Ben bayağı şey yaptım ya.
Ey vallahi kedi geçti, ben şaşırdım, ona bakıyordum ya.
Nasıl?
<laughs> Bak burada. Ha bak ne güzel koşuyor.
Tamam ya. Basit bunlar.
Şuradaydı ama nereye gitti bilmiyorum.
Map de, map de kolaymış.
Rushlamış, rushlamış olabilir. Arkamızdan geliyor olabilir. <laughs> Ya.
<laughs>
Temiz oyun. Ha bak kedi gidiyor.
Aha.
<laughs>
Bu bizim geri dönüşümüz oldu. Ya bu, bu ele almamız lazım da.
Doğru doğru.
Maçı. Bir elde atalım mı?
Olur. Rank atlayadık iyiydi ya.
İşte belki bu map güzel ya, bu kalsın. Hadi Inferno, Inferno sıktı artık be ya.
Çok oynadık Inferno ya.